Selam dostum, yeni bir videoya hoş geldin. Eğer kanala abone değilsen abone olup videoya like atman beni çok mutlu eder. Ayrıca neredeyse haftanın her günü canlı yayındayız. Akşam 8'den sonra YouTube'da canlı yayınlarda oluyoruz. Canlı yayınlara da bekleriz. İyi seyirler. Bir de şeyi isterdim. Ama hani bu genel olarak istediğim bir şey. Şu Camp Nou var ya, Nou Camp. Nou Camp'ı turistik olarak kullanabiliyorsun böyle. Real ve Barcelona'nın çoğu maçında gerçek İspanyol Katalonlar olmuyor. %60'ı %70'i turist oluyor abi. Turistik gezi gibi kullanıyorlar bir yandan stadyumu. Çünkü stadyum çok büyük zaten normal şartlar altında. Şimdi yine geliştiriyorlar yanlış bilmiyorsam. Orada Camp Nou'da normal bir turist olarak takılmak isterdim. Bir holigan taraftar ya da normal bir bağıran taraftar değil de turist olarak takılmak isterdim. Seha demiş Alihan. Alihan hoş geldin. <laughs> AS kral. At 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 at. At önüme, at önüme, ışınlandım ben, koşuyorum. Şu anda City Real maçındaki o Vinicius Junior'ım ve gol. Dan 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 bitti. Her şeyi yaptık, güzel. Abi Survivor o kadar şanslı adamlar orijinal Real Madrid formasıyla City maçı City Real'e gittiler. Yani tabii ki de imkanlar çok büyük kanka orada. Dortmund tribün lideri olmak yakışır. Aga bu sene tamamen Avrupa'da Dortmundluyuz artık. O Reus o Şampiyonlar Ligi'ni alacak. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Bu kadar hızlı adamı nasıl böyle abi 100 tane 100 tane şey söyledim, düşündüm. Aa, getir reklamları gelmiş. Getir bir mutluluk. Hop bir sponsor alalım şuradan, getirin bir sponsor al bana. Monster Enerji falan. Aga. O zaman ben bu golü atarım. Ah be. Ne güzel reklamlar dönüyor. Monster'da sponsorumuz olabilir. Ya AS kanka hoş geldin. 2 gitti valla. Çok şey düşünüyordum o sırada. Çalım mı atsam, vursam mı, plase mi vursam, ayak dışı mı vursam onu bile düşünüyordum. Günün sonunda golü kaçırdık. Grizzly dün övdüm, akşam elendi. Za. <laughs> Daha Dortmund PSG'ye eleyecek. Abi yani Survivor'dakiler tabii gider kanka. NBA maçına da gidiyorlar. Her yere gidiyorlar. Adamlarda para var, huzur var, güç var. Vallahi yani. Onlar için hiçbir şey değil ki Acun Medya için ya da Acun için o maç.
Bir maliyeti yok yani. Abi offside yoktu be. Arkadaşlar dün yayın Streamlabs'ten dolayı tahminimce, çünkü internetimde herhangi bir sorun yok benim görebildiğim ve gözlemleyebildiğim. Streamlabs uygulamasından dolayı sorunluydu. O yüzden drop yaşıyorduk. Bugün yayın başında evet droplar yaşandı, sorunlar yaşandı. O da oyun OBS ayarlarını yanlış kurduğum için. Bundan sonra OBS'in kendi ayarını bozmayacağımdan dolayı bir daha yayınlarda bir sorun yaşanacağını düşünmüyorum. Umarım tahmin ettiğim gibidir. Umarım bir senelik yayıncılık kariyerimde az buçuk bir şeyler öğrenmişimdir diye tahmin ediyorum ve ben burada bu yoluma giderim. Ona pas vereceğim gibi yapıp vermeyeceğim. Üstüme gelecek, buna vereceğim. Hata ben mahvettim. Yanlış planlama yaptım. Tüh. Acun abi maçı TV'den verecekmiş, sağ olsun. Adam adam. Aha yiyoruz. Offside abi. Abi abi kale kale kale. Biriniz kaleye geçin. Aferin. Her maç kaleci değişmesi olayını sevmiyorum abi ama. Ya bu maç ne alaka bu kaleci şimdi? Koş koş koş. Aa ben atamadım. Bizim oyunculara laf söyledim, ben atamadım. Güzel araya girdim. Baskı yapın. Kim faul yaptı? Abi ben geldim, hoş geldin kankam. Vallahi aga kimse almasın, Dortmund alsın ya. Hikayesi olur. Bıraktım pası. Amına koyayım. Benim çok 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 harcıyorum. Çok pozisyon harcıyorum. Bu maç kesin kaybedeceğiz. Ömer geldi. Ömer adam adam. Hoş geldin Ömer. Aferin Gömen Reis. Yine bir fizik gücü kullanacağız şimdi. Hızımızı kullanacağız. Bu sefer dışarı çekeceğim. İçeri gireceğim. Ama evlisin. Aa, City almasın da. Ne bileyim abi, City'nin alacağını ben düşünmüyorum ama bunca yılda alamadılar hiçbir şey. Da geçen sene aldılar değil mi onlar da? Aldılar. Abi Dortmund alamadı hiçbir şey. Dortmund'a versinler artık ya. Gözlerini seveyim. Bence bugün Arsenal'la bu arada City tur atlayacak. Benim hissiyatım o yönde. Ama bilmiyorum tabii, Real Madrid'de fix menü yani Şampiyonlar Ligi. Bizim şey gibi, Türkiye Kupası'nı alan 3 büyükler gibi yani fix menü. Üçünden biri alıyor ya her sene genelde. 4 büyükler hatta Trabzon'da alıyor. Öyle bir şey yani onlar için Şampiyonlar Ligi.
Yayında bir kasma donma var mı arkadaşlar? Hızlıca bir varsa var, yoksa yok der misiniz? Bir sorun yoksa sorun yok der misiniz bana? Denediğim için bir yandan yayını sürekli o tarafa bakmak zorunda hissediyorum kendimi. Yayın güzel değil mi? Bu da bazı arkadaşlar çok şanssız. Mesela bir arkadaş var çok istiyor, ismini vermeyeyim. Abi adam Galatasaray'da kaleci olmak istiyor. Galatasaray'da kaleci olmak istiyor adam. Okey. Ol kaleci Galatasaray'da. Ama ondan önce de mesela Galatasaray'da kaleci olmak isteyen iki kişi daha var. La Galatasaray'da kaleci neymiş? Ne Muslera'yı seviyorsunuz kardeşim ya. Galatasaray'da herkes kaleci olmak istiyor. E şimdi üçünüzü aynı anda aynı kariyere koysam biriniz kaleci olabileceksiniz Galatasaray'da. Diğerlerinizin kariyeri şey olacak. Mahvolacak. O da hoş bir şey değil yani. Bir tane arkadaş aynı neredeyse aynı güçteki bir arkadaş iyi seviye bir takımda oynarken birinin alt liglerde oynaması hoş bir şey değil yani. Bekletmek zorunda kalıyorum bazılarını o yüzden. Elimde olmayan sebeplerden dolayı. Bu kadar Muslera'yı sevmeyin. Faul yok mu? Abi Livakovic mi Muslera mı? Muslera kanka. Livakovic'in Muslera olması için çok zamana ihtiyaç var. Bir de hani ne anlamda bahsettiğin de önemli. Anlık formsa yine Muslera. Ki ben Muslera'yı bu sene hiç beğenmiyorum. Yani artık Galatasaray'dan ayrılma zamanı geldiğini düşünüyorum Muslera'nın. Emeklilik zamanı geldi çünkü. O Volkan'ın son dönemine yaklaşıyor hatalarından dolayı ama bu Livakovic benim bu zamana kadar gördüğüm Livakovic gibi değil şu ana kadar. Kötü yani. Eksiği çok. Vurma. Lan ne yapıyorsunuz? <laughs> Oğlum deli misiniz? <laughs> Oğlum niye vurmuyor adam? Dondu herkes bir anda. Geldim kral, hoş geldin. 28 yaşında Livakovic. Doğru ama bence Muslera daha iyi. Abi Al Hilal 3-1 yenildi. Arabistan Ligi artık bize ne ya? Çok ilgimi çekmiyor yani. Krallar yayına bir like'a abandınız mı ya? Vallahi abanırsanız çok sevinirim. Antrenmanları yapalım. Abi dün küfür etmeyeceğim dedim. Bugün çaktırmadan küfür ettin. Kanka aşırı azalttım biliyor musun? Yayınlarda aşırı azalttım böyleyim. Ne küfür ettim bile hatırlamıyorum. Selam dostum, bir videonun da sonuna geldik. Eğer videoyu sonuna kadar izlediysen, kanala hala abone değilsen abone olup like atıp bana destek olabilirsin. Destekleriniz benim için çok değerli. Neredeyse haftanın her günü YouTube'da canlı yayındayım. Akşam 8'den sonra canlı yayınlar başlıyor. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.